Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün birçok takipçimden aldığım bir soruyu yanıtlayacağım arkadaşlar. Eminim birçok takipçilerimin derdi olan, bir merak ettiği olan bir konudur. Evet, bazı çiçekçilerimiz fazla hormon kullanıyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim, yeni aldığımız çiçeklere nasıl davranmalıyız, nasıl bakım yapmalıyız, saksı değişimi hemen yapılmalı mı? Onları da konuşacağız arkadaşlar ve kalonşolara nasıl bakım yapılıyor, hangi hastalıklar geliyor, tüm konuları bu konuda da konuşacağız. Çünkü çok soru alıyorum arkadaşlar bu konuda. Yorumlar kısmına ne kadar yazsam da çok da açıklayıcı olmuyor. Çünkü yüzlerce insan soru soruyor. O kadar insanın da sorusuna birkaç kelimeyle cevap maalesef ki veremiyorum. Vermeye çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama maalesef ki yetersiz geliyor. Dedim ki birkaç takipçime, siz dedim benim e, bir kalanşo videosu çekeceğim. Daha önce çok bakımlarını anlattım ama bu konuyu da anlatayım dedim. Evet, e, kalanşolara nasıl bakım yapılıyor? Öncelikle onu söyleyeyim ben. Daha doğrusu arkadaşlar şöyle başlayayım. E, evimizdeki çiçeklerimize değil de onu sonra değineyim o konuya. E, mesela çiçekçiden gittik. Şöyle güzel bir kalanşo aldık. Evimize getirdik. Kalonşolarımıza hemen saksı değişimi yapılır mı? Onu konuşalım. E, kalanşo olsun, hangi çiçek olursa olsun hemen saksı değişimi yapılmaz. Birazcık e, çiçeğimizin evimize ya da bizim bakımımıza, bize, ortama alışması gerekiyor. O yüzden e, bir müddet onlara şöyle yaklaşık bir on beş ya da yirmi gün ya da bilemediğiniz bir ay bakım süresi tanımamız gerekiyor. E, bakımını yaptıktan sonra, yani alışma süresi tanımamız gerekiyor. Güzelce evimize, bizim ortamımıza alıştıktan sonra saksı değişimi yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, saksı değişimi e, de onu da hemen söyleyeyim. Saksı değişimi hemen büyük saksılara almıyoruz çiçeğimizi. Şöyle bir büyük bir büyük olaraktan e, yapıyor. Ya da küçük çelikler, eğer fazla küçük çelikleriniz varsa büyük bir böyle benim gibi yoğurt kabına ya da büyük bir saksıya sık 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 dikebilirsiniz. Çünkü onlar hepsi beraber saksı dibini e, saçaklarıyla doldurduktan sonra üst kısmına verecek gücünü ve üst kısmı sonradan büyüyecek arkadaşlar. Benim kalonşom büyümedi, gelişmedi diyen arkadaşlarımıza da gelsin bu cevap. Ee, mesela kocaman saksıya dikiliyor çiçekler. Ondan sonra bekleniyor. Büyüsün diye, büyüsün diye bekleniyor. Ondan sonra ne kadar beklersek bekleyelim o çiçek e, dip kısmına iyice çalışıp kökünü tamamen atmadıktan sonra kesinlikle e, size böyle büyük büyüyüp çiçek ya da yaprak vermeyebilir, çelik vermeyebilir arkadaşlar.
O yüzden e, saksınızı küçük tutun ilk başta. Sonradan büyütün yavaş yavaş. Ama dediğim gibi eğer çeliğiniz fazlaysa dört beş tane çelik dikecekseniz, mesela benim burada hemen şöyle dip kısmında gözüküyor kaç tane çelik olduğu. Kocaman bir yoğurt kabında, beş litrelik yoğurt kabında arkadaşlar. Ee, birkaç tane bir diktim ben buna. Çok küçüklerde ama sık sık diktim. Ee, geçen sene diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman oldu bu sene. Çünkü burası bizim Akdeniz iklimi olduğu için biraz da çiçekler daha da büyük olabiliyor. Daha da çabuk hızlı büyüyebiliyor. Evet, e, kalanşolarımızı aldık dedik, saksıyı değişimini anlattık. Toprağı da geçirgen toprak, e, orman toprağına dikiyorum ben arkadaşlar. Aslında kalanşolar her tür toprakta yetişebilen bir bitki. E, arsız bir bitki ama çok da hastalanan bir bitki arkadaşlar. E, peki biz bu e, çiçeklerimizi hastalandığı zaman ne yapabiliriz derken e, Malathion diye bir mantar ilacı var arkadaşlar. Ama siz de çiçeğinizin hangi hastalığı varsa resmini çekip gidip zirai ilaç satılan yerden, tarım ilacı satılan yerden çiçeklerinize ilaç alıp kullanabilirsiniz ve miktarını da oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve kalanşolar çeliğinden tutar, yaprağından tutar. Ben geçen yıl çok diktim, yaprağından e, ürettim ama bu sene vaktim olmadı arkadaşlar. Bir de depremden dolayı da vaktimiz olmadı. Hemen şurada gördüğünüz gibi bir tane yaprak kırılmış. Bu yaprağı e, ister bir komşumuza verin arkadaşlar, isterseniz kendinize dikebilirsiniz. Ve e, yeni yeni çelikler olur. Evet, hastalanmalarına gelelim arkadaşlar. Kalanşolar çok hasta oluyor. E, unlubit oluyor, yaprakbiti oluyor, mantari hastalıklar oluyor. Yani kalanşolar mantar hastalığına çok çok elverişli bir bitki türü arkadaşlar. Ama kış çiçeği böyle balkonlarımızda çok güzel süslüyor. Vazgeçilemez, vazgeçilemez bir çiçek arkadaşlar. Vazgeçilemezimiz diyelim aslında daha doğrusu. Evet. Şöyle göstereyim. Çiçeklerini o kadar yoğun, o kadar yoğun açtı ki artık iyice böyle yerlere sarkıyorlar. İlk başta tomurcukken bu dallar yukarıdaydı arkadaşlar. Belki geriye dönük videolarımı izleyenler hatırlar. Ee, yukarıdaydı benim prenseslerim. Böyle çiçekleri açtıkça yerlere yerlere sarkmaya başladılar. Evet, kırılmasın diye dört gözle bakıyoruz işte. Evet arkadaşlar, e, hastalık dedik, ilacını dedik ve toprağını söyledik ve saksı değişimini anlattık. Ve e, bazı arkadaşlarımız bir kaşık şundan verdim, bir kaşık bundan verdim diye e, bazı arkadaşlarımız hani böyle şey yapıyorlar. Biraz takipçi kazanalım diye. Aslında e, doğal kürler var, yok değil ama e, hepsini iyi anlayıp iyi yapmamız gerekiyor. Mesela ben şöyle çiçeklerime, ay şurada da düş, bir tane düştü.
Mesela ben çiçeklerimi arkadaşlar e, muz çayı yapıp veriyorum. E, ben daha önce bu kadar e, profesyonel çiçeklerime bakmadan önce e, bir kanalın birinde muz e, kabuğunun çayını, muz kabuğunu ıslattılar bir pet şişeye, çiçeklere verdiler. Biz de tuttuk annemle, yaptığımız bir hatayı anlatıyorum arkadaşlar. Bunu belki siz de yapabilirsiniz. O yüzden yapmayın diye söylüyorum. Biz de tuttuk, o ıslattık. Bayağı bir, bir hafta kadar bekledi. Çiçeklerimize döktük. Maalesef ki kurudu. Kurudu çiçeğimiz. Dedik ki ay dedik demek ki aldatıyorlar bazıları. Ha, aldatanlar da var, yok değil. Video olsun, izleyiciler bizi bol bol takip etsin diye. Saçma sapan bazı paylaşımlar var. Onları görüyorum. Ama e, muz kabuğunu şöyle ben de kullanıyorum. Şimdi kullanıyorum. E, akşamdan sıcak suya ıslatıp çiçeklerimize verebiliriz. Ama her şeyin çoğu zarar arkadaşlar. E, çok bekletirsek içinde e, asitlenme olur ve e, gübre haline gelir ve o gübreyi nasıl sulandırmadan ya da yağmurlu havadan önce çiçeklerimizi, köylüler bilir yani, mesela benim babam da çiftçi. E, yağmurlu havada gider gübre atar. Yağmur yağdıktan sonra o su, su da erir ve fazla yakıcı bir etkisi olmaz. Tıpkı bu ıslattığımız kürler de böyle. Soğan, sarımsak kabuğu, muz kabuğu, e, portakal, limon kabukları da olur arkadaşlar. Bunları da ıslatıp sıcak suyla ama bekletmeden hemen ertesi gün verebilirsiniz çiçeklerinize azar azar ve e, dış mekan bitkilerine veriyorum ben. Burada balkonumdaki çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ev ortamındakilere vermiyorum çünkü sinek yapar. Sinek yapar. Bu güzellikler de böyle bu kadar güzel olmaz. Evet, her şeyin çoğu zarar. Yılda iki, iki sefer veriyorum arkadaşlar, fazla vermiyorum. Ve pirinç suyu çok şifalıdır. Onu da verebilirsiniz. E, fosfor ve potasyum yönünden çok e, zengin bir e, çocuk çiçeklerinize kür olabilir. Onları da verebilirsiniz arkadaşlar. Ve çiçeklerimize gelelim. Unlubit arkadaşlar. Unlubit bulaşıcı bir hastalıktır. Çiçeklerinize sürekli dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer dikkat etmezsek hepsine bulaşır. Yaprakbiti, unlubit, bu mantari hastalıklar hepsi bulaşıcıdır. Çiçeklerinizi o hasta olanlara ayırın. Ayrı bakımını yapın. İzrail ilaç kullanın. Yeni fark ettiyseniz eğer biraz o bitli kısımlarını alıp e, Arap sabunu bir, bir litre suyun içerisine bir yemek kaşığı Arap sabunu, e, bir tatlı kaşığı elma sirkesi ve su arkadaşlar. Bunları kullanıp içine karbonat da atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunları çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Her şeyin aşırısı fazlası zarar deyip kendinizi, elinizi biraz korkak alıştırın o konuda. Sadece ilgi gösterin arkadaşlar çiçeklerinize. İlgi gösterirseniz çiçekleriniz çok da güzel olur. Benimkiler gibi olur. Evet. Mesela şurada solan çiçeklerimiz var. Bu solan çiçeklerimizi buradan kopartalım ki Yeniden çiçeklerimizin canlanmasına fırsat verelim arkadaşlar. Üzerindeki sararmış yapraklar alınmalı. Çünkü diğer yapraklara zarar verir. Şöyle sararmış, solmuş çiçekleri şöyle bir tane bir tane üzerinden, şöyle balkonunuzda çiçeklerinizi severken üzerinden alabilirsiniz. Bunları hem görünüm açısından daha güzel olurlar, hem de prensesleriniz daha böyle neşeli, daha böyle gür, güzel gözükebilir. Evet, kanalımda birçok çiçek bakımları var arkadaşlar. Eğer hangi konuda merak ettiğiniz, hangi çiçek hakkında konu varsa, yani merak ettiğiniz bir konu varsa, toparlayamadım lafımı. E, yorumlar kısmına eklersiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında ben bilgim dahilindeyse mutlaka cevap vermeye çalışırım. Cevap veririm arkadaşlar. Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyiyim canım benim, video çekiyorum. Evet. Kalanşolar dedik. Hep çeliğinden de tutuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, çiçeklerimiz e, seralardan alıp geliyor, çiçekçilerden alıp geliyor ya, ya da marketlere geliyor. Bu büyük e, zincir marketlerine. Oralara geliyor ama e, orada strese giriyor bir müddet. E, orada güzel gözükürken bazı çiçeklerimiz de arkadaşlar, çiçekçilerimiz daha doğrusu fazla gübre kullanıyor. Evimize getirdiğimiz zaman haşlanmış gibi oluyor. O zaman da çiçeklerimizi ne yapalım? Üzerinden bir makas yardımıyla çiçeklerimizi alalım. Üzerinden kopartalım, toparlayalım ki yeni yeni filizler, yapraklar versin ki çiçek mevsimi geçmeden hemen şöyle yeniden tomurcuk verir ve yeniden açmaya başlar şöyle. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımdan ve TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Ee, zirai ilaç çiçeklerinize söyledim. Toprağına, e, saksı değişimine hepsini anlattım. Ee, eğer anlamadığınız bir konu olursa ya da merak ettiğiniz hangi konu olursa olsun yorumlar kısmına dedik ekleyelim. Orada bilgim dahilindeyse mutlaka cevap yazmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, kanalımda belki de ilk defa bizimle bu kanalda, bu videoda e, buluştuysanız arkadaşlar, kanalıma tamamen abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Evet, kalonşo cümbüşü bu balkonum. E, tamamen, e, onu da söyleyeyim hemen, kalonşolar güneşi sever arkadaşlar. Açık havayı ve bol güneşi ve bir de orman toprağına diktiniz mi benim gibi balkonunuz olur. Benimki gibi balkonunuz olur arkadaşlar. Evet, sardunyalarımız da coştu. Harika, güzel oldular. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. En güzel terapi çiçek terapisi ve umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel, bilgili bir video olmuştur.
Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da oradan takip ederseniz çok sevinirim. Reels videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Evet, like'larımızı ve yorumlarımızı da unutmuyoruz lütfen.